Eyşan, görüşmemiz gerekiyor. Acil. Ben yeni bir adam olmaya and içmişken bilmiyordum. Geçmişimin kapımı bir kere daha çalacağını.
Engin gel. Nasıl, yeni yıldızlar omuzları aşağı çekmeye başladı mı?
Tam tersine müdürüm.
İyi iyi, medarı iftiharımızsın. Senin gibiler taşıyacak bu teşkilatı.
Elimden gelenin en iyisini yapacağım müdürüm.
Yapacaksın tabii. Özellikle incelemeni istediğim bir dosya var. Bu aralar çok üstümüzdeler. Bu faili meçhuller, kapanmamışlar, yanlış kapanmışlar. Teşkilatın güzel hikaye olacak bir örneğe ihtiyacı var. Çıkar öyle bir şey. En iyi adamına çözdür dediler. En iyi adamım sensin.
Öncelik vereceğim müdürüm.
Öncelik verme Engin. Hemen başla. Bugün bitir. Herkes bilsin. Adalet gecikse de, yanılsa da, on dört sene sonra da olsa adalet sonunda tecelli edecektir.
Hayır Cengiz. Kitap falan bakmaya geldim. Gizli bir şey yapmıyorum yani. Tamam? Cengiz'in adamları burada.
Biliyorum.
Artık gizli gizli mi buluşacağız seninle? Gizli aşıklar mı olacağız seninle?
Casusum falan olmayacaksın Eyşan. Hiçbir şey mi olmayacaksın?
Niye çağırdın o zaman buraya?
Yüzüne bakayım. Elini tutayım diye. Senin bir suçun yoktu.
Ne diyorsun?
Senin bir suçun yoktu Eyşan.
Ne yapıyorsun? Yapma.
Yıllar önce sen yapman gerekeni yaptın. Bahar'ı seçtin. Kim olsa kardeşini seçerdi. Senin bir suçun yoktu.
Bırak beni. Sus.
Biz birbirimizi çok sevdik Eyşan. Hem de çok güzel sevdik.
E sen ne olur yapma.
Ezel yok burada. Karşındaki Ezel değil.
Ömer.
Biz seninle aşıktık birbirimize. Sadece o zaman değil. Ben hapisteyken, sen Cengiz'leyken, çıkınca, bitince biz hala aşıktık birbirimize. Yapabileceğimiz her şeyi yaptık. Her şeyi. Öyle çok sevdik.
Yapma. Bir çocuğumuz var bizim.
Evet, bir çocuğumuz var bizim. Sen de çok iyi baktın ona.
İkimiz için baktı.
İkimiz için baktın Eyşan.
Ömer.
Ben... Ben seni affediyorum.
Gerçekten affediyor musun?
Evet. Evet.
Gitme. Gitme.
Ömer'in artık burada bir hayatı yok. Ömer senin için hayatta kaldı. Onca yıl intikam için kaldı diye zannediyordum. Değilmiş. Seni affetmeden ölmeyecekmiş.
Ömer. Ömer.
Yok artık. Bitti.
Yapamam. Hoşça kal Ömer. Hoşça kal sevgilim.
Ezel Bayraktar mı?
Kim arıyordu?
Cinayet Büro Amirliği'nden geliyoruz.
Hayrola?
Bizimle şubeye kadar gelirseniz tanık olarak ifadenize başvuracağız.
Konu nedir?
Yeni açılan bir davada Ömer Uçar isimli bir şahısla ilgili.
E gidelim.
Ne oluyor bu adama Tevfik?
Bir şey olmaz ona. Ali abi o. E tamam, son zamanlarda biraz şey ama.
Ne çabuk değişti baksana şuna. Daha dün aşk itirafları yapıyordu bana. Hayatta aradığım sen misin diyordu. Gideceğim. Bak ben buradayım. Ne oluyor diyeceğim. Ne oluyor?
Kardeş, bak mesela. Canını sıkmayacaksın.
Nasıl diyeyim ya? Baksana şuna.
Olsun.
Düşüncen çok, çocuğun, ananı babanı.
Desen gene.
Umurunda değilim. Nasıl diyeyim? Bak ben bir saattir şurada oturuyorum.
Yapacağız bir şey. Değil mi kardeşim?
Dönüp bir kere bile bakmadı bana.
Tabii. Ama sen bunları kafana takmayacaksın. Senin düşüncen başka şeyler var. Sen git. Keyfine bak, hayatını yaşa, ailene bak.
Sağ olun Ali Bey. Duyar duymaz adınızı geldim. İyi ki size gelmişim.
Dur bir dakika dur. Dur sen. Tebo. Gel gel.
Köpek çağırıyor.
Arkadaşla gidiyorsun. Yardım lazımmış.
Neymiş mesele?
Ne yapacaksın? Beğenmezsen sülalesini...
Kusura bakmayın Ezel Bey. Böyle apar topar aldık sizi. Cinayet bürodan Engin Korcan.
Bir tanıklık dediler de. Nedir konu?
Önemli bir şey değil, merak etmeyin. Bir dava var. Elimize yeni bilgiler geçti de davayı yeniden açıyoruz.
Nedir dava?
doksan yedi bir kumarhane soygunu olmuş. Cinayet de var. Ömer Uçar isimli biri yakalanmış. Tanıyor musunuz?
İsimden çıkaramadım.
Hı.
Bir tanıdık geldi ama.
Size de benziyor biraz değil mi?
Hey, insanlar çift yaratılmıştır. Ee, Engin Bey. Yakalanmamış mı?
Yakalanmış. Müebbet almış. Sonra hapishanede çıkan bir isyanda ölmüş.
Ee, davanın nesini açıyorsunuz?
Peki. Peki Ezel Bey. Bu insanları tanıyor musunuz?
Ortadakini tanıyorum. Benim. Ömer. Ha tabii tabii tanıyorum. Ömer, onların oğlu Ömer. Oradan bir ilişkim olduğunu düşündünüz. Ama aslında ben Ömer'i tanımıyorum. Ömer'in bir çocukluk arkadaşı var, Cengiz Atay diye. Cengiz'le iş ortaklığım var benim. Cengiz oraya sık sık gider gelirdi. Orada tanıştık. Çok da iyi insanlardır. Arada ben de giderim. O kadar.
Peki. Peki Ezel Bey.
Bu kadar mıydı?
Başka bir şey var mıydı aklınıza gelen, söylemek istediğiniz?
Ne aradığınızı bilmiyorum ki.
Peki. Buraya geldiğiniz için teşekkür ederim. Beraber çıkalım isterseniz ama bir saniye izin verin.
Tabii.
Rasim, bu Ömer Uçar. Ailesinin adresini Selim'e veriver. Oraya bir gideceğim. Bırakalım mı sizi, aracınız var mı?
Ee, bir faydam olacaksa ben de geleyim Mümtaz amcalara.
Yok, gerek yok.
Ee, şey için dedim. Küçük oğullarını yeni kaybettiler de. Şimdi karşılarında polis görünce birden yaşlı da insanlar. Tanıdık bir yüz görmelerinde fayda olur diye.
Cengiz?
Hayrola, ne bu telaş?
Hiç. Üşüdüm de koştum biraz. Ne çalışıyorsun? Ezel'i bitirme planı mı?
Yo niye? Bir şey mi oldu?
Öf Cengiz, ne olacak? Konuşmuşsunuzdur illa Kenan'la dedim. Yok yani problem değil mi? Çalışıyorsunuz yine birlikte.
Kenan'a sor. Havuz başında bekliyor seni.
Eyşan.
Keyfin yerinde?
Ezel'i hapse geri gönderiyorum. Onun aslında Ömer olduğunu anlatan dosyayı verdim gitti emniyete. Sorgudadır şimdi, akşama alırlar içeri.
Kenan ya söylerse asıl suçun biz olduğumuzu?
E daha iyi ya. Sen dışarıda kalırsın. Suçlayamazlar seni, ellerinde kanıt yok. Ama Ali ile Cengiz girerler içeri. Ezel de tabii kaçtığı için yolcu. Bir taşla üç kuş. Kurtuluruz hepsinden.
O yüzden mutlusun bu kadar.
Yok değil. İnsan alışılmış galibiyetlerine sevinmeyi unutuyor. Ben yeni galibiyetime seviniyorum.
Ben miyim yeni galibiyetin?
Sen bile değil. İhtimalin, ihtimalin bile beni mutlu ediyor Eyşan. Ezel aradan çekilince belki bir gün sen, ben, Can. Gülme. Beni sevmediğini biliyorum. Sevemeyeceğini düşünüyorsun. Ama bak buradasın. Elimi uzatsam dokunabilirim sana. Aslında deli oluyorum dokunmak için. Ama dokunmuyorum. Bir gün sen bana uzanırsın diye.
Emin misin uzanacağımdan?
Dur de. Hemen durdurayım Ezel'in sorgusunu. İstediğin Ezel'se dosyayı hemen çekeyim, salıversinler Ezel'i. Yapayım mı? İşte bu yüzden eminim bir gün bana uzanacağına. İnsan bazen boş yere takılıyor geçmişteki kendine. Ama bu kez öyle değil. Şimdi sen bana bu umudu verdin ya. Ben bu kez sana inanacağım Eyşan.
Unutmak suçluluğu unutturduğu için vicdansızlık mıdır? Yoksa affetmeni sağladığı için özgürlük mü?